Bir deneme yapalım. Bir konuşabilir misin?
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Şimdi Onyx Karavan Beyza Hanım'ın yanındayız. Beyza Hanım Sapphire Elite modelini tanıtacak bize. Merhabalar Beyza Hanım.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz tekrardan fuar alanımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Şu an Elite modelimizdeyiz. Safir Elite modelimizdeyiz. Elite modelimiz yedi yüz elli kilo altı O bir belgesiyle satışta. Standart donanım fiyatımız üç yüz on beş bin T L bu modelde. Burada tabii şu an modelimizin üzerinde farklı opsiyonlarımızı görüyorsunuz. Örneğin kasetli tentemiz şu an burada görebileceğimiz en belirgini. Bir ikincisi dışarıdaki dış elektrik girişimiz. Aynı zamanda yanındaki burada akü akü aksam mevcut olduğu için akü havalandırmamız.
Şu alko ne oluyordu? Şurada bir...
E, Alco'nun Mover'ı, evet efendim.
Ha, mover. Tamam.
Ya burada opsiyon olarak değerlendirebileceğiniz bir ürün.
Hı hı.
Müşterilerimize tanıtabilme adına aslında Mover'ı montajıyla geldik. Elite modelimizin tüm camları dışa açılır karavan camı olur. Ön arka camlar ise çift katmanlı ithal orijinal karavan camıdır.
Hmm, Plexiglass oluyordu galiba, değil mi bu?
Doğruyuz efendim. Bu da yine bu modelin içerisinde standartta sizlere gelir.
Çok iyi.
Daha sonrasında ön tüplüğümüzü göstermek isterim. Elite modelimizde diğer modellerden farklı olarak yeni tasarım büyük bir ön tüplük kullanıyoruz.
Gayet güzel olmuş. Buraya şeyler falan sığar.
Aynen öyle.
Sandalyeler, masalar.
Aynen öyle, doğruyuz. Müşterilerimize geniş bir alan sunuyoruz burada. Tabii bu modelimizde opsiyon olarak sunmuş olduğumuz hermetik şofbenimiz mevcut olduğu için L P G tankını görüyorsunuz.
Hmm.
Bu ürünü müşterilerimize set halinde sunuyoruz. Hem şofben, doğruyuz efendim, su ısıtma cihazı olarak kullandığımız hermetik şofbenin yanında otuz iki litrelik doldurulabilir bir L P G tankı veriyoruz.
Ya şofbenle beraber geliyor, doğru değil mi? Tamam. E, bununla şey yapabiliyor muyuz?
Bir,
Ocakları da çekebiliyor muyuz gazı?
aynen öyle. Ocağımız da zaten buraya bağlı olacak.
Hmm.
O yüzden aslında geniş bir, e, hacim veriyoruz ki hem ocağa hem de şofbene uzun süreli kamplarda yeterli gelebilsin diye.
E, yine aygazın dönüştürücüsü kullanılmış. E, yakıtı da şuradan alıyorsunuz aparat sayesinde. Kaç litreydi acaba bu?
otuz iki efendim.
otuz iki litre.
Evet.
Süper.
Diğer tarafta ortam ısıtma cihazı olarak biz Alman malı Eberspächer marka ürünümüzü kullanıyoruz.
Yakıt deposu.
beş buçuk litrelik depomuzu da burada görebiliyoruz.
Hı hı.
Diğer tarafa döndüğümüz zaman
Şey, dönmeden şase ve dingil bilgisi de versek.
tabii ki dingil, sabitleme ayağı, el freni, pilot tekeri, kaplini bunlar Alco marka. Ancak şase burada bizim üretimimiz efendim. Avrupa onaylı C E sertifikalıdır. Taşıma kapasitesi olarak da bin iki yüz kilogram.
E, şasenin dingilin mi? Sadece dingilin mi? bin iki yüz kilogram.
İkisi birlikte diyelim.
Ha, bin iki yüz kilogram. Tamamdır.
Aynen öyle. Sonrasında diğer tarafa geldiğimiz zaman burada şofbenimizin baca çıkışını göreceğiz.
Kilitli su dolum ağzımızı görüyoruz. Depomuza hem içeriden hem dışarıdan erişebilme imkanımız mevcut. Buzdolabının menfez kapakları, havalandırma kapaklarını görüyoruz.
E, bu şeyden dolayı galiba değil mi? Buzdolabı çok ısındığı zaman e, içerideki sıcak havayı atsın diye değil mi?
Çok doğruyuz efendim, aynen öyle. Aynı zamanda tüm modellerimizde standart olan dış duşumuzu da bu alandan görebiliyoruz.
Süper.
Denizden çıktık, kumlu ayaklarımızı hemen yıkayabiliyoruz diyoruz.
Aynen. Olmazsa olmaz.
Kesinlikle evet, bizde standartta mevcut. Burada ise şu an kilitli ama oturma gruplarının alt taraflarına hem sağ hem sol bagajdan da erişebilme imkanımız mevcut.
E, depo olarak da kullanılabiliyor yani değil mi?
Çok doğruyuz efendim.
Tamam.
Aynen öyle. Arka tamponumuz, çalışmış olduğumuz tamponumuz.
Çok yakışmış bu modele.
Çok teşekkür ederiz. Ve sanırım içerisi müsait, geçebiliriz.
E, bir sorum daha var.
Hazırım.
Bigfoot'lar da geliyor değil mi?
Opsiyon efendim.
Opsiyon mu?
<laughs> Evet.
Tamamdır.
Burada modelimizde seçebileceğiniz kırlent döşeme renklerini görüyorsunuz.
Bayağı da renk seçeneği varmış maşallah.
Kesinlikle evet. Aynı zamanda orijinal çöp kavalı A B S kaplamalı kapı kullanıyoruz modelimizde. Hadi beraber içeri geçelim.
Hadi girelim. O içerisi çok iyi olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Arka kısım özellikle de.
Buyurunuz. Bu modelimiz standartta üç kişiliktir. Arkada ranza olmadığı için üç kapaklı yine basçek sistemli bir depolama alanı müşterilerime çalışabiliyorum. Ancak müşterim bu modeli çok beğenirse ve kişi sayısı olarak dört kişilik bir aile ise ekstra ücrete tabi olmadan alt oturma grubunu ve büyük camı da bozmadan üzerine bir katlanır ranza ilavesi de yapabiliyorum.
Hı hı. Ee, yukarıya ranza geliyor ve katlanıyor. Yine aşağıda e, iki kişi oturup yemeğini, çayını içebiliyor.
Çok doğruyuz. Sonrasında içeri geldiğimiz zaman tavanda ahşap lambirimizi görüyoruz. Doğal çam ürünü kullanıyoruz.
Bu ağırlık yapmıyor mu?
Yapıyor. O yüzden şöyle bizim üç modelimiz mevcut.
Hı hı.
yedi yüz elli kilo altı. Safir modelimiz P V C plastik lambiridir ve standartta altı yüz seksen kilogram gelir. Ama elit modelimiz ahşap lambiri olduğu için bir kırk kilogram farkı mevcut.
Hı hı.
O yüzden yedi yüz yirmi kilo olarak gelir.
Tamamdır.
Sonrasında burada efendim cam kapaklı gömme, karavan ocağımızı görüyoruz. Set üstü değil, bu modelde cam kapaklı çalışıyoruz yine.
Artık şunların düşmesine son yani. Giderken şunlar düşüyor. Biliyorsunuz hani e, önceden diyelim e, firmalarda şey değildi, sabit değildi.
Doğru. <laughs> Doğru.
Mecbur ya toplayacaktık, unutursak da düşüyordu.
Doğruyuz, çok haklıyız. İşte insan tecrübe ediyor kullanınca.
Aynen öyle.
Burada efendim evyemizi görüyoruz. Krom bataryamızı görüyoruz yine.
Hı. E, şu şapkalık da çok güzel olmuş. Hani aynı zamanda kesme falan işi olursa kullanmazsan gayet güzel şey yapabilirsin.
Onyx kullanıcıları, Onyx ailesi bilir.
Aynen, güzel düşünülmüş.
Bizden özellikle evye kapağı isterler.
Çok iyi.
Sizin de söylemiş olduğunuz gibi doğrama tahtası olarak gerçekten kullanılıyor.
Aynen, bayağı iyi. Evet evet. Aynen öyle. Bayağı güzel olmuş.
Bu modelde tam karartma güneşliklere geçiyoruz. Güneşlik sistemimize geçiyoruz. Aynı zamanda yine sineklik perdemiz de mevcut oluyor.
Blackout diye geçiyordu galiba değil mi bu? Hı hı.
Doğruyuz ve tüm camlarda bu şekilde bu modelde.
Hı hı.
Opsiyon olarak sunmuş olduğumuz cam tavanımızı da görebiliyoruz.
Artı yine bu modelde sizlere, müşterilerimize standartta verdiğimiz şu alanda bir temiz su göstergemiz mevcut. Orada tabii Eber'in şu an kontrol panelini de görüyoruz.
Hmm, şurada. Ha, güzel. Yalnız düşmüş. Bunu doldurmamız lazım.
Evet, şu an boş. <laughs>
<laughs> Şu da e, dizel ısıtıcının. Doğru değil mi?
Doğruyuz efendim. O da kontrol paneli.
Tamam.
Bir alt alandan da hava alışını ve hava veriş hortum kanallarını görebileceğiz.
Aynen. Şuradan bana taraftan sıcaklığı veriyor. Diğerinden de alıyor.
Aynen öyle. Çok doğruyuz. Artı bu modelin şöyle bir özelliği daha vardır. Banyoya baktığımız zaman standartta sizlere portatif W C gelir ve banyoda ilave bir aynalı dolabı, bir depolama alanı daha vardır. Aynı zamanda neden elit derseniz bir seçenek daha sunabilirim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi oturma grubunun alt alanlarında, kapımızın girişinde, arka masamızın altında şöyle uzaktan kumandayla kontrol edebildiğimiz aydınlatmalarımız mevcut oluyor.
Hmm.
Bu da yanmış halidir.
Şöyle. Gayet güzel. Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ediyoruz.
Peki şimdi fasulyenin faydalarına gelelim.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
<laughs> Siz konuyu anladınız.
Evet.
<laughs>
Şimdi bu model görmüş olduğunuz şekliyle, yani standart donanım haliyle üç yüz on beş bin T L'dir. Ancak burada görmüş olduğunuz donanımlarla beraber full donanım olursa dört yüz kırk dokuz bin T L'ye, Mover hariç.
Yani mover şey dahil mi? Mover hariç mi? Tamam.
Evet, mover, mover'ımız hariç dört yüz hemen ekleyeyim ben sizin için.
Tamam, mover'ı da ekleyelim. Tamam.
Şu an Alko'nun bu sizlere sunmuş olduğumuz mover'ının fiyatı otuz yedi bin lira.
Hı hı.
dört yüz kırk dokuz dedik. otuz yedi de buna eklersek dört yüz seksen altı bin T L'ye.
Hayırlı olsun diyoruz yani.
Aynen öyle efendim.
<laughs> Peki ödemeler nasıl oluyor?
yüzde yetmiş beşi sipariş, geri kalan yüzde yirmi beş teslimat şeklinde ilerliyoruz. Eğer ki müşterilerimizin değerlendirmek istediği bir kredi kartı varsa karta taksit imkanımız da mevcut.
Hı hı.
on ikiye kadar bölebiliyoruz. Birden fazla kartımız varsa bunları da ayrı ayrı değerlendirebiliyoruz.
Hı hı.
Ancak bu noktada da biliyoruz ki şu an evet vade farkımız mevcut oluyor.
Komisyon mu? Hı hı. Ee, bir şey daha soracağım ben. Ee, bir de şeyden, enerji sisteminden de şimdi biliyorsun olmazsa olmazlardan birisi enerji sistemi. Enerji sisteminden de bahsedebilir misin? Hani bu enerji sistemi bizi götürür mü? Tam zamanlı yaşayabilirler mi? Yani ne kadar süre e, bağımsız, kamplardan bağımsız? Çünkü kampların fiyatları da artık çok pahalı oldu.
Doğru.
Hani insanlar pek gitmek istemiyor. Hani bu enerji sistemi yeter mi bu karavandaki?
Doğru. Yeterli olacaktır efendim. Kurmuş olduğumuz sistem şu şekilde. üç yüz kırk wattlık şu an tavan havalandırmamızın arkasında yüzde yüz yetmiş ölçülerde monokristal bir panelimiz mevcut. yüz elli amperlik jel akü, altı yüz wattlık şarjlı invertör, M P P T şarj kontrol cihazımız mevcut. E, bu sizlere sunmuş olduğumuz şarjlı invertörün de şöyle bir özelliği var. Hem on iki iki yüz yirmi yapar, hem aynı zamanda içerisinde transfer switch özelliği mevcut olur. Hem de bir son özelliği de <clears throat> akümüzü şarj eder.
Hı hı.
Yani müşterimiz diyelim ki yarı yolda kaldı o gün, Hesaplayamadık, kontrol edemedik. Fazla bir enerji harcamamız oldu. Karavanımızı dış elektriğe bağladığımız zaman aynı zamanda da akümüzü hızlı bir şekilde doldurabileceğiz. Ve bu set içeriğinde, çünkü opsiyon olarak müşterilerimiz satın alacağı için buzdolabını da müşterilerimize on iki volt olarak teslim ediyoruz.
Hı
Nedeni de şudur. Kullanıcılar, tecrübe edenler de bunu çok çok iyi bilecektir.
hı.
Bir uzun süreli kampta buzdolabımız iki yüz yirmi ise maalesef ki invertör devamlı açık kalacak demektir.
Kesinlikle, evet.
E, invertör de açık kaldığı süre boyunca sürekli on iki iki yüz yirmi yapan ve çok tüketimi olan bir cihazdır.
Hı hı.
Biz de müşterilerimiz invertörünü açmasın. Karavanımızın çünkü genel bütün sistem aksamı, hidroforu dahil on iki volt olduğu için buzdolabında on iki volt olarak vererek yüzde altmış beşlik bir tasarruf moduna alıyoruz müşterilerimizi.
Hı hı. Hı hı. E, bu buzdolabı e, do- şeyden döndürme değil mi? iki yüz yirmiden on ikiye döndürme, dönüştürme.
Dönüştürme. Evet, orijinal değil.
Ama tam yüzde yüz verim alınabilir diyorsun değil mi?
Alınabiliyor efendim, evet.
Ve garantisi de devam ediyor aynı şekillerde.
Kesinlikle evet. Bizlerde üç yıl kasa ve su sızdırmazlık garantisi, iki yıl parça malzeme ekipmanlarının garantisi mevcut oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten teknik servis desteğimiz mevcut ve bu ürünü biz Elektrozirve firmasıyla çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kendilerinden temin ediyoruz. Ee, diğer iki yüz yirmi dolap kadar güzel bir verim alabiliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden bu şekilde bir set sistemi kuruyoruz. Bugün gün battı, ertesi gün gün doğana kadar, panel güneşi görene kadar tekrardan size yetecek enerji var olabiliyor.
Şiir gibi söylediniz son sözü maşallah.
<laughs> Ya, teşekkür.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için.
Çok sağ olun. İyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. İyi fuarlar tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.